Yapay zeka destekli Son Düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri başlıyor.
Merhaba. on iki Şubat iki bin yirmi altı Perşembe, İzmir Yarış Programı ile sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere İzmir programını yorumlayacağız. altı koşudan oluşan güzel bir program var, bir tane net banko, üç tane de alternatif bankomuz var. Kısa sürede reklamsız izleyebileceğiniz yayınımızı izlerken beğeni yapıp kanala abone ol butonuna şimdiden tıklayanlara teşekkür ederiz. Perşembe Antalya'daki dokuz koşulu program için hazırladığımız detaylı analizler ve altılı şablonları, yarış günü WhatsApp üyelerimize gönderilecektir. Ekranda yazan numaramızı ekleyip WhatsApp üyeliği hakkında bilgi isteyebilirsiniz. Şimdi dilerseniz çok fazla beklemeden İzmir yorumlarımıza başlayalım. Birinci ayak. beş numaralı Boarding Pace'in son yarışı çok iyiydi. Koşmuş olduğu grubun bu grupla alakası yok. Dragon Pulse arkası ikinciliğine bakıp burada tek yazanlar mutlaka olacaktır. Mantıklı olabilir ma biz çamur pistteki yarışını baz alarak değerlendirmeyeceğiz. Yarış günü yağmur yağacak olsa da yine en iyi yarışını yapıp ikinci kalabilir. Biz buna istinaden yanına sigorta amaçlı iki rakip yazacağız. İkinci şansı yedi numaralı bahisçiye verelim. Bu grupta çok süratli diyebileceğimiz bir at yok. Bahisçi kendi temposunda liderliği aldığında başarılı koşabiliyor. Atomic Force de hafif süratli bir isim. Biz bahisçinin liderliği alacağını, Atomic Force'un da onu yakın takip edeceğini düşünüyoruz. Bahisçi bugün Mustafa Çiçek idaresinde yarışacak. Bu atın binici istediğini net olarak belirtelim. Kendi temposunu arttırmadan düzlüğe çıkmalı ve rakibe göre teşvik uygulamalıdır. Sabırlı bir binişle bu grupta kazanması bizi şaşırtmaz. Mutlaka kuponlarda olsun. Son olarak da üç numaralı Atomic Force yazılabilir. Ara sonrası iki yarış gören bu safkan artık form tuttu ve kazanacak seviyeye ulaştı. Bahisçiye göre kilosu fazla ama onu atlarsa geriden gelecek ataklara da direnebilir. Bu atın da en önemli avantajı yarışın ağır tempoda geçecek olmasıdır. Mutlaka tüm kuponlarda olsun. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız beş, yedi, üç şeklinde oldu. İkinci ayak. Bir numaralı Apollo Maximus'un son yarışı çok iyiydi. Güçlü rakibini düzlükte çok zorladı ama geçemedi. Ara sonrası ilk yarışı için normal bir sonuç diyebiliriz. Bugün daha iyi durumda katılacağı bu koşuda ilk şansı hak ediyor.
En az onun kadar tuttuğumuz isim üç numaralı Moment Sever'dır. Süratli bir stile sahiptir. Burada stili rakibi You Arabic var fakat o biraz daha teşviklerle gelip süratli tempoya çıkıyor. Moment Sever ise kendi halinde erken süratlenebilen bir isim. Rakibine göre kulvar avantajını değerlendirip ona liderliği vermeyebilir. Eğer rakibi onu zorlamazsa çıktığı gibi bitirir diyebiliriz. Moment Sever'ı normalde ilk sıraya alacaktık fakat stili rakibinin zorlayacağını düşündüğümüz için ikinci sıraya aldık. Buranın olmazsa olmazı olduğunun altını çizelim. Yarışlarını çok beğenmesek de idman durumu mükemmel olan dört numaralı mister Demirayak'ta sigorta amaçlı kuponlarda olsun. Bugün beklentinin üstünde koşabilir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız bir, üç, dört şeklinde oldu. Üçüncü ayak. Bu koşuda bir numaralı Kaya Fatih'i günün net bankosu olarak öneriyoruz. Bu koşudaki önemli detay, yarışın çok süratli tempoda başlayacak olmasıdır. Eğer burada Emir İlyas olmasaydı, Gökçestar'ı mutlaka yazmamız gerekecekti. Emir İlyas çok süratli bir isim. Ayrıca onlara yakın süratte olan Bedreftar da var. Yani kısa mesafede bu atlar liderliği almak için İngiliz atı gibi kaçacaklar. Bu tempoda düzlüğü etkili olan isimler, Kaya Fatih Can Mete ve Rüzgar Barış arasından bir birinci çıkacaktır. Can Mete'nin yarışlarını çok beğenmedik. Eski gücünde göremedik. İyi koşacak olsa da ikinci ya da üçüncü kalır diye tahmin ediyoruz. Rüzgar Barış bir tık daha mesafe isteyen bir isim. Yarış bin dört yüz ya da bin altı yüz olsaydı Kaya Fatih'in yanına mecburen yazabilirdik. Bu mesafede Kaya Fatih'i geçeceğini düşünmüyoruz. Kısacası hem süratli tempo, hem de mesafeden dolayı bir numaralı Kaya Fatih kazanır diyor ve günün net bankosu olarak öneriyoruz. Dördüncü ayak. Bir numaralı Dragon Pulse ara sonrası yine seri birinciliklerine devam ediyor. Rakibe göre koşan safkan genelde önlere yakın gidiyor. Öndeki atı elinden kaçırmamak için bu stilde koştuğunu söyleyebiliriz. Gerektiğinde beklemede yapabilir ve etkili düzlük sprinti ile yine kazanabilir. Bugün Cash is King'i önde rahatsız edebilecek Junior Başkan olacaktır. Hemen yanlarında ise Dragon Pulse yer tutacaktır. Düzlükte yine rakiplerine üstünlük kurup kazanabilir. Dileyenler tek olarak bırakabilirler. Biz de alternatif banko olarak yazıyoruz. Geniş kuponlar ve biraz kasip ikramiye beklentisi olanlar üç numaralı Tribal Chief'i yazabilirler. Son yarışında çok ağır kiloda zorlanmadan yarışı tamamladı. Bugün kilosu uygun ve beklediği gidişat olacak. Düzlükteki güçlü atakları ile günün sürprizini yapabilir. Az atlı programda cazip ikramiye beklentisi olanlar yazabilirler. Biz burayı bir ve üç sıralaması ile geçeceğiz.
Beşinci ayak. iki numaralı Kuzey'in Kral son yarışlarını az farkla kazandı ama bizce çok fazla zorlanmadı. Rakibe göre koşan Safkan bugün uzayan mesafede daha iyi koşabilir. Muhtemelen bu rakipleri de geçecektir. Küçük ve misli kupon yapanlar rahatlıkla tek yazabilirler. Bu atı tıpkı Dragon Pulse gibi çok ön planda tuttuğumuzu belirtelim. Bir önceki koşudaki gibi altılıyı biraz daha cazipleştirmek isteyenler üç numaralı Brave Orphan ve dört numaralı White White'yi yazabilirler. Uzun da iyi koşan White White bugün liderliği alıp kaçabilir. Brave Orphan'ın da düzlük sprinti fena değil. Kuzey'in Kralı biraz eksik koşarsa bu ikiliden biri kazanabilir. Kuzey'in Kralı'nı tek yazmayanlar için bu koşudaki rakamsal sıralamamız iki, üç, dört şeklinde oldu. Altıncı ayak. Takip atımız bir numaralı Ko Tepesi nihayet binici değişikliği yaptı. Artan formu ve bugünkü binicisi Alı Yıldız idaresinde artık kazanmasını bekleyebiliriz. Bu safkanı da küçük ve misli kuponlar için alternatif banko olarak yazabileceğinizi belirtelim. Geniş kuponlar, liderliği alıp bitirmeye çalışacak olan dört numaralı Şeybesiz ile ilk kum yarışına çıkan iki numaralı Serintepe'yi yazabilirler. İzmir yorumlarımız bu kadar. Geniş kuponlar için önerdiğimiz tüm atların yer aldığı şablon tutarı iki yüz lira civarındadır. Net bankomuzun yanında üç alternatif bankoyu da değerlendirip on liralık misli şablonda yapılabilir. Tercih ve son karar her zaman size aittir. Beğeni yapan herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımız yayımlandığı anda haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip ediniz. Kanala abone ol butonuna tıklamak ücretsizdir. Size faydası olur. WhatsApp numaramız sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dörttür. Yarış günü saat on gibi tüm yorumlar ve şablonlar WhatsApp üyelerine gönderiliyor. Şimdiden herkese bol şans dileriz.
Yapay zeka destekli Son Düzlüğün sunduğu Yıldızlı Bülten'le at yarışı tahminleri sona erdi.